Sayfa yetmiş iki. Buradaki toplama ve çıkarma işlemlerini zihinden yapmamız gerekiyor. altmış ikinin üzerine dokuz ekliyorum. Bunu e, direkt akıldan da toplayabilirsiniz veya altmış ikinin üzerine on ekle. yetmiş iki, burası dokuz olduğu için bir çıkar. yetmiş bir. kırk üçün üzerine on altı. Bunu kırk üçün üzerine on ekle. elli üç. altı daha ekle. elli dokuz. on beş, on üç, yirmi beş. Burada birkaç farklı yöntemle kendinize uygun yöntemle de yapabilirsiniz. Ben şöyle yapmayı planlıyorum. yirmi beş ile on beşi topluyorum. kırk. kırkın üzerine on üç ekliyorum. elli üç. doksan altıdan yirmi dört çıkarma arkadaşlar. Ben doksan altıdan yirmi çıkarttığım vakit yetmiş altı kalır. Burada birler basamağında dört olduğu için dört daha çıkartıyorum. yetmiş iki. altmış beşten kırk üç çıkarma. altmış beşten kırk çıkartıyorum. yirmi beş, üç daha çıkartıyorum. yirmi iki. yetmiş ikiden otuz çıkarma, otuz sekiz çıkarma. yetmiş, şunu kırk olarak düşüneyim arkadaşlar. yetmiş ikiden kırk çıkarsam otuz iki kalır. Ancak burası otuz sekiz olduğu için yetmiş ikiden kırk çıkarttım. otuz iki, burası otuz sekiz olduğu için iki daha ekliyorum. otuz dört. Altıncı soru, burada çarpma işlemleri ve bölme işlemleri var. Bu işlemleri yapıp bize alttaki işlemlerin sonuçlarıyla eşleştirmemizi istiyor. Evet, buradaki çarpmaları yaptığımız vakit arkadaşlar iki yüz kırk beş ile altmış üçü çarpıyorum. Sonucum on beş bin dört yüz otuz beş çıkıyor. Lütfen siz de ayrı bir yerde işlemlerinizi yapıp kontrol edebilirsiniz. altı yüz sekiz bin iki yüz beşi altı yüz sekiz ile iki yüz beşi çarptığım vakit arkadaşlar yüz yirmi dört bin altı yüz kırk çıkıyor. Buradaki bölmeleri isterseniz yapalım. altmış yedinin içinde yirmi sekiz iki kere var arkadaşlar. elli altı çıkarttım. bir, bir. Yukarıdan iki indirdim. yüz on iki. yüz on ikinin içinde yirmi sekiz dört defa var. dört kere sekiz otuz iki elde var. üç, sekiz, on bir çıkarttık. sıfır kaldı. Cevabımız yirmi dört. Geldik son bölme işlemi. otuz beşin içinde elli sekiz yok. üç yüz elli dokuzun içinde elli sekiz altı kere altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, otuz, otuz dört, üç yüz kırk sekiz çıktı. Çıkarma işlemi yapıyorum. dokuzdan sekiz çıktı bir, beşten dört çıktı bir, sıfır, on bir kaldı. Yukarıdaki altıyı kullanmadım, indirdim. yüz on altı, yüz on altının içinde elli sekize bakıyorum arkadaşlar. iki kere iki ile elli sekiz çarptım. yüz on altı çıkarttım. sıfır, cevabımız altmış iki. Buradaki kırk altı boş kaldı arkadaşlar. Sayfa yetmiş iki, yedinci soru. Zihinden çarpma işlemleri. yüz altmış sekizi bin ile çarparken öncelikle yüz altmış sekizi aynen yazıyorum. Daha sonra binin yanındaki üç tane sıfırı ekliyorum. Cevabım yüz altmış sekiz bin. bin beş yüz çarpı kırk. Bunu buradaki on beş ile dördü çarpayım. altmış. Daha sonra buradaki iki sıfır burada var. bir sıfır da burada var. üç tane sıfırı ekliyorum. Cevabım altmış bin. yetmiş altı çarpı dokuz. Bunu on gibi düşünürsek arkadaşlar yedi yüz altmış çıkar. Ama burada dokuz olduğu için bir tane yetmiş altıyı ben bundan çıkarmam lazım. yedi yüz altmıştan yetmiş altıyı çıkarttığım zaman arkadaşlar altı yüz seksen dört. Çaya geçtik. Burada bölme var. altmış beş bin üç yüzü yüze bölüyorum. yüze bölmek demek buradaki iki sıfır at. Buradan attık. Geriye altı yüz elli üç kaldı. Yazdım. kırk sekiz bin bölü üç yüz. Hemen iki sıfır buradan, iki sıfır buradan arttım. Daha sonra üçe bölme işlemi olduğu için kırk sekizi üçe bölüyorum. on altı. Şuradaki sıfırı kullanmadığım için ekliyorum. Cevabım yüz altmış. Evet, beşe bölme işlemi demek arkadaşlar. Sayıyı ikiye çarpıp on ile bölme veya on ona bölüp iki ile çarpma olarak da düşünebilirsiniz. Ben üç yüz sekseni ona bölüyorum arkadaşlar. otuz sekiz. Daha sonra iki ile çarpıyorum. Cevabım yetmiş altı. Sayfa yetmiş iki. Burada toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sorularım var. Tahminler var. Tahminleri herkes kendisi tahminlerini yapıp işlemlerin sonuçlarıyla kontrol edebilir. Toplama işlemimize başlayalım. dokuz beş daha on dört, elde var bir. Burası dokuz. yedi beş daha on iki, elde var bir, on, on üç. Çıkarma işlemine baktık. dörtten dokuz çıkmadı. on dörtten dokuz çıktı beş. Burada kaldı dokuz. dokuzdan yedi çıktı iki. sekizden sıfır çıktı sekiz. yediden beş çıktı iki. Çarpma işlemi iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere sıfır sıfır, elde birim ekledim. sekiz. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. bir kere sıfır sıfır, beşimi ekledim. dört kere yedi yirmi sekiz. Toplamamı yapıyorum.
altı, yedi, on üç, elde var bir, dokuz ve iki, yirmi dokuz bin üç yüz yetmiş altı. Bölme işlemi birin içinde yok, on altıda yüz altmış ikinin içinde üç kere var arkadaşlar. üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere dört on iki, on üç, yüz otuz beş çıktı. Çıkarma işlemi yapıyorum. on ikiden beş çıktı yedi. Burada kaldı beş. beşten üç çıktı iki, sıfır. yirmi yedinin içinde olmadığı için yukarıdaki sıfırı ekliyorum. iki yüz yetmişin içinde kırk beş altı kere var. altı kere beş otuz, elde var üç, yirmi dört, yirmi yedi. Çıkarmamı yaptım. Kalanın sıfır. Daha sonra alttaki toplama işlemine devam edelim. sekiz bir daha dokuz, altı yedi daha on üç, elde var bir, dokuz ve yedi. yedi bin dokuz yüz otuz dokuz çıkarmaya baktım. on üçten dokuz çıktı dört, burada kaldı yedi, yediden altı çıktı bir, sıfır ve yedi, yedi bin on dört. Çarpma işlemi üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere iki altı, bir de elde yedi, üç kere beş on beş, bin beş yüz yetmiş beş. Şimdi altı ile çarpma işlemi yapıyorum. altı kere beş otuz, elde var üç, on iki, on beş, elde var bir, otuz, otuz bir. Topluyorum. beş, yedi, on, elde var bir, üç ve üç. Cevabım otuz üç bin yetmiş beş. Son işlemim bölme. iki bin yetmiş dokuzu yirmi yediye bölüyorum. ikinin içinde yok, yirminin içinde yok. iki yüz yedinin içinde yirmi yedi. yedi kere var. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. iki kere yedi on dört, on sekiz. yüz seksen dokuz çıktı. Çıkartıyorum arkadaşlar. on yediden dokuz çıktı. sekiz burada kaldı. dokuz, bir, on sekiz kaldı. on sekizde olmadığı için yukarıdan dokuz indiriyorum. yüz seksen dokuz. Dikkat ettiyseniz biraz önce yedi defa olduğu için yüz seksen dokuz çıkmıştı. Yine yedi çarptım. yüz seksen dokuz çıkarttım sıfır. Cevabım yetmiş yedi. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.